Merhaba. Evde çok tuvalet kağıdı ya da peçeteler var. Mesela ben de şimdi 3 tane burada getirdik. Bakalım. Kağıt havlu. Kağıt havlu var. Ve bu da tuvalet kağıdı. Ve bu da ATOMY Travel Tissue. Bu da kağıdı. Şimdi bir küçük bir test yapacağım. Bu kağıtlar eğer birinci maddeden, yani birinci hamurdan, doğal hamurdan yapanlar ise içinde zararlı ham maddeler yani yok. Ama ikinci hamur, üçüncü hamur yani atıklardan tekrar tuvalet kağıdı ya da böyle kağıt havlu yaparsa onu renk beyazlatmak için kullanılan ham maddeler insan bedene, insana zarar veriyor. Şimdi bunu test edeceğiz. Bunlar yani ilk doğal hamurdan kullandım mı, birinci hamurdan kullandım mı, yoksa ikinci, üçüncü hamurdan kullanıp böyle renki beyazlaştırdı mı diye bakacağız. Bu test için povidon kullanacağız. Çünkü ikinci hamurlardan kullanılan ürünleri içindeki olan ham maddelerden dolayı, kimyasal maddelerden dolayı renk değiştirecek. Onu bakacağız. Bu su içinde povidonu biraz koyuyorum. Evet, povidon koydum. Bunu evet, yaptım. Şimdi evdeki bu normal tuvalet kağıdı, hangi marka bilmiyorum. Bakalım. Evet. Biraz renk değişiyor. Değil mi? Bu da kağıt havlu evdeki. 자, bakın. Siyah oldu, siyah. Bu ATOMY tissue, ATOMY kağıdı. Bakalım. Evet. Renk farkı görüyor musunuz? Evet. Bu povidon kendi renki gösteriyor. Diğerler renk siyah oldu. Yani bu ne demek? Yani birinci hamurdan kullanmadı. Yani doğal hamuru değil. Bunlar ikinci, üçüncü hamuru kullandığı için böyle renk değişiyor.
Evet, test yaptık. ATOMY kağıdı doğal hamurdan yaptığı için içinde zararlı ham maddeleri yok. O yüzden bebekler içinde de rahat kullanabilirsiniz. Ama diğer kağıtlar ikinci, üçüncü hamurdan başka kimyasal ham maddeleri kullanarak yapıldığı kağıtlar ise yani içinde insana zarar veren ham maddeler var. O maddelerden dolayı onunla çocuklar mesela temizlediği zaman, çocuklarının cilte değdiği zaman atopi da yapabilir ve en kötü halinde ise kanser de yaptırabilir. Biz hatta bir kağıt kullanırsa bile sağlıklı ve iyi kaliteli ürünü kullanalım. ATOMY ürünleri çoğu böyle, yani çok kaliteli ve insana zarar vermeyen ham maddeler ile yapılıyor ve fiyat da çok uygundur.